D S G araçlarda K bir tolerans dışında, K iki tolerans dışında veya K bir şasiye doğru kısa devre, K iki şasiye doğru kısa devre arızası kavramanın, e, ayarsızlığından kaynaklı olur. Kavrama ayarı dediğimiz zaman aklımıza ilk gelen bu şim ayarlarıdır. Fakat bazı kavramalar piyasada maalesef şim ayarı en kalın şimi taksa bile kurtarmıyor. E, bu da kavramanın, e, hatalı olduğu anlamına geliyor aslında. Bunların içerisinde kurmalar vardır. K bir ve K iki dediğimiz iki tane balatanın ayrı kurmaları vardır. Şimdi şöyle göstereyim ben size. Şuradaki boşluğu çeker misin? Şu dikine. Bak şu boşluğu görüyor musunuz? Şimdi bu aracın kurmaları hatalı. Kurmanın mantığı balata bittikçe, balata inceldikçe kurma tık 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 diye atarak aradaki boşluğu almak içindir. Fakat L U K'un fabrikasında kurma hatasından veya aradaki boşluğun tolerans dışında olmasından bunlar red, red olur. Fabrikadan geçmez. Ve piyasaya maalesef bunları satıyorlar. Biraz daha hesaplı oluyor. Adam buna en kalın şimi kullandığı halde gördüğünüz gibi en kalın şimi kullandığı halde iki nokta elli üç kullanmış. Fakat tam yirmi geliyordu boşluk. Olması gereken boşluk sıfır yetmiş. Yani iki tur atıyordu. Şimdi bunu şu aparatımız yoksa kurmasını yapamıyoruz maalesef. Bu aparatın amacı aynı kavramaya sıkılıymış gibi ölçülerde, özel ölçülerde bunu sıktırıyoruz ve buradan kurmaları boşa çıkararak istediğimiz boşluğu veriyoruz. Ustalarımızda bu aparat olmadığı için şimle ayar yapmaya çalışıyorlar. Fakat dediğim gibi en kalın şimi taksa bile bazen hatalı kavramada boşluk oranı çok fazla oluyor ve bu da kısa devre arızası veya tolerans dışında arızası meydana getiriyor. Ve bu yüzden tekrar söküp bu şekilde özel aparatıyla kurmalarını kurup şim ayarıyla hassas ayarını yapıp araca takıyoruz.